Selam gençler, ben Joker Matematik. Burada kural basit. Kağıt dolana kadar anlatırım. Çünkü matematik korkulacak değil, birlikte gülümsenerek öğrenilecek bir dil. Burada samimi, güvenilir ve bolca esprili bir matematik var. Yani hem güleceğiz hem de anlayacağız. Çünkü bu sınıfta ciddiyet kadar keyif de var. Evet arkadaşlar, bugün trigonometriye ilk adım atıyoruz, atıyoruz ama sinüs kosinüs yok henüz. Önce temeli oturtturacağız. Yani açı nedir? Pozitif, negatif yön neye göre belirlenir? Ve şu meşhur derece ile radyan arasındaki fark neden bu kadar önemlidir? Hepsini sade, bol örnekli ve eğlenceli bir biçimde anlatacağım. Hazırsanız defterinizi açın. Çünkü açıların yönüyle döne döne öğrenmeye başlıyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yönlü açılar kavramıyla başlıyoruz. Başlangıç kenarından bitim kenarına saat yönünün tersinde yönlendirilen açılara pozitif yönlü açı denir. Saat yönüne yönlendirilen açılara ise negatif yönlü açı denir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar saat yönü bu tarafa doğru, saat yönünün tersi bu tarafa. Saat yönünün tersi bizim için pozitif, saat yönü ise negatif arkadaşlar. Şurada negatif açı demiş, yön bu tarafa olduğu için başlangıç kenarımız E D, bitim kenarımız ise E F oluyor arkadaşlar. Başlangıç kenarından bitim kenarına doğru ok gider. Hemen arkasından açı ölçü birimlerine bakalım. Yani dereceyi ilk önce inceleyelim arkadaşlar. Bir çember yayının üç yüz altmışta birini merkezden gören açı ölçüsüne bir derece denir. Ve bir derece şu sembolle gösteriliyor arkadaşlar. Tabi derecelerin alt birimleri de var. Bir derecelik açının altmışta birine bir dakika ve bir dakikalık açının bir bölü altmışına ise bir saniyelik açı denir. Yani burada bir derecenin altmış dakika, bir dakikanın da altmış saniye olduğunu öğrendik. Tabi bu ikisinin sonucu olarak da şunu yazabiliriz arkadaşlar. bir derece üç bin altı yüz saniyedir. Hemen şuradaki notlarımızı burada belirttik arkadaşlar. Yani şurası önemli bir not. Karşımıza bir soru var. yirmi yedi derecelik açı kaç saniyedir diye bir soru karşımıza çıkmış. E, yirmi yedi derecelik açının kaç saniye olduğunu bilebilmek için arkadaşlar yirmi yedi ile üç bin altı yüzü çarpmamız gerekir. Hemen çarpalım. yirmi yedi çarpı üç bin altı yüz.
Hızlanıyorum biraz arkadaşlar. yedi kere üç yirmi bir, elde var dört. yedi bin iki yüz, iki ile üç bin altı yüzü çarptık ve topluyoruz arkadaşlar. Evet, burada iki geliyor. Yanlış yapmayalım arkadaşlar. Hemen bir sıfırımızı koyduk. Diğer sıfırımızı koyduk. ikimizi koyduk. yedimizi koyduk ve dokuzumuzu koyduk. Yani doksan yedi bin iki yüz saniye. yirmi beş bin iki yüz saniyenin derece, dakika ve saniye türünden eşitini bulunuz. Hemen diğer soruya geçiyoruz gençler. yirmi beş bin iki yüz saniye. Şimdi biliyoruz ki bir derece üç bin altı yüz saniye. Hemen yirmi beş bin iki yüz saniyeyi üç bin altı yüze bölüyoruz. yirmi beş bin iki yüzde üç bin altı yüz yedi kere var. Deneyelim. yedi kere sıfır, yedi kere sıfır, sıfır, yedi kere altı kırk iki. Elde var dört, unutmuyoruz. yedi kere üç yirmi bir, dört daha yirmi beş. Çıkarttığımız arkadaşlar kalanın sıfır olduğunu görüyoruz. Yani yirmi beş bin iki yüz saniye yedi derece oluyor gençler. Hemen bir başka soruya geçiyorum. elli üç derece otuz sekiz dakika kırk üç saniyelik açı ile yetmiş iki derece otuz iki dakika kırk yedi saniyelik açının toplamını bulunuz. Bunları alt alta yazalım. elli üç derece otuz sekiz dakika ve kırk üç saniye. Hemen altına yetmiş iki derece otuz iki dakika ve kırk yedi saniyemizi yazıyoruz. yedi üç daha on, dört dört daha sekiz, bir de elde var dokuz. Tabi burada bu doksanı arkadaşlar e, yazmıyoruz. Biz neyi biliyoruz? Hemen bir dakikanın altmış saniye olduğunu biliyoruz. O zaman buraya bir dakikalık kısmını buraya atıyoruz. doksandan altmışı çıkartıyoruz. otuz saniye yazıyoruz. Hemen bunları topluyoruz. sekiz iki daha on, üç üç daha altı, bir de elde var yedi. Yani şurası yetmiş yapıyor. bir dakikada yandan geldi. yetmiş bir dakika yaptı. Tabi bunu da buraya yazmıyoruz. Bir derecenin altmış dakika olduğunu biliyoruz. Hemen yetmiş birden altmışı çıkarttığımızda buraya on bir yazıyoruz. Elde var bir derecemiz, onu da unutmuyoruz. üç iki daha beş, bir de elde vardı altı, yedi beş daha on iki. Yani yüz yirmi altı derece on bir dakika otuz saniye cevabımız oluyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen alt tarafta gördüğünüz şu notlar da çok önemli. Şimdi biz biliyoruz ki bir derece altmış dakika. Peki bir derecenin yarısı olan sıfır virgül beş derece kaç dakika olur? altmışın yarısı kadar olur değil mi? Yani otuz dakika. Ya da bir dakika altmış saniyeydi. bir dakikanın yarısı olan sıfır virgül beş dakika otuz saniye olur. Yani şuradaki bir derece otuz dakikayı şöyle yazabiliriz. bir buçuk derece. Ya da buradaki bir dakika otuz saniyeyi bir buçuk dakika olarak yazabiliriz. Bu arada arkadaşlar Joker Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Burada karşımızda bir soru var. Bu soruya bakalım arkadaşlar. A açısı verilmiş otuz üç derece kırk bir dakika on iki saniye. B açısı verilmiş yirmi derece on altı dakika kırk sekiz saniye. üç tane A artı B bölü dört ifadesinin eşitini bulunuz. Yani burada arkadaşlar A açısını üç ile çarpacağız. Hemen A açısını yazıyoruz. otuz üç derece kırk bir dakika ve on iki saniye. Bunu üç ile çarpacağız. Çarpalım otuz altı saniye. üç ile çarpıyoruz. üç kere bir üç. üç kere dört on iki. yüz yirmi üç dakika. Tabi buraya yüz yirmi üç dakika yazmıyoruz. bir dakikanın altmış pardon bir derecenin altmış dakika olduğunu bildiğimiz için yüz yirmi üçten e, altmış kaç defa var? iki defa var. Buraya sıfır üç yazıyoruz. Elde iki derecemiz var ve otuz üç ve otuz beş yazıyoruz. O eldeyi buraya topluyoruz. Yani otuz beş derece üç dakika otuz altı saniye. Hemen B açısını dörde bölünmüş halini yazalım. B açımızı yirmi derece on altı dakika ve kırk sekiz saniye olarak vermiş soru. Bunu dörde böleceğiz. Hepsinin dörde bölündüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yani dörde bölünmüş hali dörde böl. kırk sekizi dörde bölersen on iki saniye, on altıyı dörde bölersen dört dakika, yirmiyi dörde bölersen beş derece olarak. Bu ikisini toplayalım. Hemen şurada da toplamamızı yapalım. otuz beş derece, üç dakika ve otuz altı saniye. Altına da şunu yazıyoruz. beş derece, dört dakika ve on iki saniye. Toplamamızı yapıyoruz. Şurası kırk sekiz saniye yapıyor. Şurası yedi dakika.
Ve burası da kırk derece yapıyor. Evet arkadaşlar, bir soruyu daha bitirdik. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda bir üçgen şekli var. Şurada görüyorsunuz. Bu üçgen şeklinde A açısının kırk iki buçuk derece, B açısının ise seksen üç derece otuz dakika olduğunu gösteriyor. Şimdi burada A açısını az önce öğrenmiştik. Ee, bir derecenin altmış dakika olduğunu biliyoruz. O zaman sıfır nokta beş derecenin altmışın yarısı olan otuz dakika olduğunu biliriz. Yani şu A açısını şöyle yazabiliriz. A açısını şöyle yazıyoruz. kırk iki derece otuz dakika. E, B açısını zaten soru vermiş. Hemen B açımızı şuraya yazıyoruz. seksen üç derece otuz dakika. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Burası altmış dakika yapıyor. Tabii ki altmış dakikanın artık bir dereceye olduğunu biliyoruz. Hemen buraya ekleyeceğiz. üç, iki daha beş, bir daha altı, sekiz, dört daha on iki. Yani yüz yirmi altı derece yapıyor buradaki A açısıyla B açısının toplamı. C açısını bulabilmemiz için üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece arkadaşlar. Hemen yüz seksen dereceden yüz seksen dereceden yüz yirmi altı dereceyi çıkartıyoruz. Tabi burada yüz seksenden yüz yirmi altı çıkarsa elli dört derece gibi bir sonuca ulaşıyoruz. Evet, derece ile ilgili kısmı bitirdikten sonra arkadaşlar şimdi radyanı anlatmaya çalışacağım size. Radyan konusuna geçelim. Bir çemberin yarıçapı uzunluğundaki yayını gören merkez açının ölçüsüne bir radyan denir ve bir rad ile gösterilir. Çemberin çevresi iki pi r olduğundan üç yüz altmış derecelik açı ile iki pi radyanlık açı birbirine eşittir. Yani şunu demeye çalışıyoruz. iki pi üç yüz altmış dereceye eşittir arkadaşlar. Bazı kitaplarda şu gördüğünüz formülü şöyle yazıyor. Radyan bölü iki pi derece bölü üç yüz altmış diyor. Tabi bu şekilde de öğrenebilirsiniz, bu şekilde de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Burada sadeleştirme yaptığı için bu formülü oluşuyor. Yani bunu ve bunu aynı anda ikiye böldüğü zaman radyan bölü pi eşittir derece bölü yüz seksen oluyor. Şimdi bu soruları çözmeye çalışalım. Yani radyanı dereceye, dereceyi radyana çevirme sorularını çözmeye çalışalım. Beraber bakalım. Şimdi kolay bir yol söyleyeceğim size. Özellikle radyandan dereceye çevirirken arkadaşlar iki pi'nin üç yüz altmış derece olduğunu biliyorsunuz. O zaman bir pi'nin, yani bunun yarısının bunun yarısı olduğunu, yani yüz seksen derece olduğunu bilirsiniz. Tekrardan bunun yarısını aldığınızda pi bölü ikinin doksan derece olduğunu bilirsiniz. Tekrardan yarısını aldığınızda, yani pi bölü iki bir daha ikiye böldüğünüzde pi bölü dördün kırk beş derece olduğunu bilirsiniz. Bunları bilirseniz arkadaşlar işiniz daha kolay olur. Özellikle şu kısmı bilmeniz e, radyandan dereceye geçerken sizin işinizi kolaylaştırır. Ne demeye çalışıyorum? Hemen burada anlatayım. Pi bölü üç radyan, radyan kaç derece? Bakın buradaki pi'nin yüz seksen derece olduğunu biliyorum. Hemen yerine yazıyorum. yüz sekseni üçe bölüyorum ve cevabının altmış derece olduğunu görüyorum. iki yüz yirmi beş derece kaç radyandır diyor. Hemen iki yüz yirmi beş derece, yani şuradaki şu formülü kullanalım. iki yüz yirmi beş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Radyan cinsinden istediğim için bunu yalnız bırakıyorum. Pi'yi hemen iki yüz yirmi beşin yanına atıyorum. iki yüz yirmi beş pi bölü yüz seksen işte aradığım cevap olur. Tabi sadeleştirmeler varsa mutlaka sadeleştirmeleri yapın arkadaşlar. Burada ben böyle bırakıyorum. Siz sadeleştirmeleri yaparsınız. Bölü yüz seksen. C şıkkında ise arkadaşlar yine pi'ye yüz seksen yazarsanız üç çarpı yüz seksen bölü dört. yüz sekseni dörde böldüğünüzde kırk beş çıkar. üç ile kırk beşi çarptığınızda arkadaşlar yüz otuz beş dereceye ulaşırsınız. Yine iki yüz yetmiş derecenin radyan cinsinden eşitini bulabilmek için aynı formülde iki yüz yetmiş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Pi'yi yine karşıya atıyoruz. iki yüz yetmiş pi bölü yüz seksen eşittir R diyoruz ve sonucu buluyoruz. Burada gördüğünüz gibi doksanla sadeleşiyor. doksana böldüğünüzde üç, yüz seksene böldüğünüzde de arkadaşlar iki kalıyor. beş pi bölü altı radyan. Yine burada pi'ye yüz seksen yazarsanız işiniz bayağı kolaylaşıyor arkadaşlar. beş çarpı yüz seksen bölü altı. yüz seksen ile altı sadeleşti. otuz beş ile çarparsanız yüz elli derece yaptığını görürsünüz. Yine şu soruyu size bırakıyorum arkadaşlar. üç yüz on beş derece kaç radyandır sorusunu artık şu formülden derece kısmına üç yüz on beş yazarsanız şu şekilde işlem yaptığınızda sonucu görürsünüz arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim gençler. Orada da birkaç şey söyleyelim.
Gördüğünüz gibi şurada bir soru var. Ona bakalım. A B C üçgeninde A açısı pi bölü üç radyan, B açısı yetmiş derece, C açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada A açısını radyan cinsinden vermiş. Dereceye çevirirsek işimiz gayet kolaylaşır arkadaşlar. Hemen A açısını derece cinsinden değerini yazıyoruz. Yani pi yerine yüz seksen derece yazdığımızda, yüz sekseni üçe böldüğümüzde A açısının derece cinsinden değeri altmış derece. Peki üçgenin iç açılarının toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. A ile B'yi toplayıp yüz seksenden çıkartırsak C açısının değerini bulmuş oluruz. İşte C açısının değeri de arkadaşlar elli derece olarak karşımıza çıkar. Evet, şuraya sizlere ödevler verdim arkadaşlar. E, bu ödevleri mutlaka yapın. E, göreceksiniz ki e, trigonometri o kadar da zor bir konu değil. E, yaptığınız ödevlerde e, başarılı olursanız arkadaşlar bu yolda mutlak başarıyı elde edersiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum herkese.